Ve sevgili Kova burcu, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar, bakalım biz sizinle karşılaştığımız andan itibaren bir hafta içinde neler olabilir? Kartlar bize neyi işaret edecek? Bütün güzel enerjimle kartları açıyorum. Büyücü kartı, Güneş kartı, Mahkeme. 3 tane majör kartla başladı bu haftanın açılımı. Enerjiler çok yüksek sevgili kovalar. Hakkın olana doğru ilerliyorsun. Neyi hak ettiysen onu almak istiyorsun. Aslında ne fazlasında gözün var ne de eksiğini kabul edebilecek konumdasın. Ben hak ettiğim şeyi istiyorum dediğim bir modda görünüyorsun. Ve burada hani sanki olman gereken yere doğru ilerlediğini söylüyor kartlar. Yeteneklerinle olduğun gibi sen olarak olmam gereken yer neresiyse ben de sadece orayı kabul ediyorum dediğim bir süreç. Belki hani iş görüşmeleri yapıyorsun ya da toplantılar yapıyorsun ama pek beklediğin teklifleri alamıyorsun. Hani pek bunlar benim olmam gereken yere uygun şeyler değil diyorsun ama bu hafta tam hani senin istediğin gibi bir yer belki de o iş görüşmesinde bulunabilir sevgili Kova burcu. Veya hani birlikte olmak istediğin bir insan vardır. Böyle birileriyle görüşüyorsundur ama tam aklındaki kişiyle tam istediğin gibi bir ilişkiye bir türlü başlayamıyorsundur. Kartlar diyor ki hani sana istediğin değeri veren, seni olduğun gibi seven ve sana güvenen birisiyle belki de bu hafta bir tanışma durumun söz konusu olabilir. Yani hak edişinin nerede olduğunu düşünüyorsan, hangi konuda olduğunu düşünüyorsan yolunun orada açılacağını söylüyor. Değnek kraliçesi ve değnek altılısı bu noktada kendinden emin olduğunu görüyorum. Yapmak istediklerin konusunda hani hiçbir bocalama içerisinde olmadığını, zaten biliyorsun ki Kova burcu Plüton sana gelmeye hazırlanıyor. Senin burcuna giriş yapacak. Plüton iyi kullanıldığı zaman güç demek. Her alanda güçlenmek ve yükselmek demek. Şimdi belki de o hani son bir yıldır onun yıkıcı etkilerini deneyimlerken bir şeylerin bugünlerin geleceğini de biliyordun. Yani evet bugünler gelecek, ben bunları tesadüfen yaşamadım. Hayatımda bir şeyler dönüştü ama şimdi artık güçlenme ve ayağa kalkma zamanı diyor kartın mesajı. Ve belki de o gün bugün sevgili Kova burcu arkadaşım. Devam edelim bakalım. Şöyle koyalım. Evet. Değnek ikilisi, ermiş kartı, değnek üçlüsü, kılıç sekizlisi ve para dokuzlusu. Şimdi burada Duygusal anlamda senin çok düşündüğün birisi var. Bu kişinin eylemlerini düşünüyorsun. Yani sana karşı attığı adımları, yaklaşımlarını düşünüp değerlendirmeye çalışıyorsun. Bu kişinin hani davranışlarını böyle bir geçmişten günümüze sanki gözünün önüne getiriyorsun sana karşı ve bir karar vermeye çalışıyorsun. Bu kişi beni seviyor mu? Gerçek anlamda bana karşı ne hissediyor? Bunu bilmek istiyorum diyorsun. Çünkü adımlar atmış, duygusal da davranmış ve daha sonra kılıç sekizlisiyle biraz kendini geri çekmiş. Ama hani geçmişten bugüne davranışlarına baktığımda diyorsun ki bunu anlamak istiyorum. Fakat kartlar da diyor ki bu kişi senden hoşlanıyor ve seni beğeniyor. Yani bununla ilgili hiçbir pürüz yok. Fakat bir noktada senin ona söylediğin bir şey veya farkında olmadan attığın bir adım, göstermiş olduğun bir davranış onu biraz incitti sevgili Kova burcu. Evet, o sana bunu göstermedi, belli de etmedi ama kendisi biraz incindi. Ve sen belki de bunun bu kadar önemseyebileceğinin de farkında değilsin. Belki laf arasında söylediğin ufacık bir şey. Hani bunun neresini bu kadar büyütmüş olabilir diye düşündüğün bir şey. Fakat onun sanki zayıf tarafıydı ya da hani yumuşak tarafıydı. Sen de tam buraya bastın ve incindi, geri çekildi. Aslında şu anda da hala seni düşünüyor ve zaten de hani sen de onu, o da seni ve bir eyleminiz de var. Yani birlikte bir görüşme, buluşma da yakın bir zamanda organize edebilirsiniz diyor kartın mesajı. Peki devam edelim. Şimdi aşkta haksızlığa uğradığını düşünen bir kova burcu var. Ama şöyle, karşı taraf değil, üçüncü bir kişi size haksızlık yapmış. Yani sanki sizin aranıza mı girmeye çalışmış, üçüncü bir kişi negatif bir şeyler mi yapmış? Onun sebebiyle hani biz bunları yaşadık diyorsun. Üçüncü kişi etkisi çok fazla var ve bu kişi iyi niyetli değil. Fakat aranızdaki sevgi bağı, aşk hissiyatı o kadar yoğun ki hani bir şekilde üçüncü kişi etkisi olmasına rağmen siz tekrar bir aradasınız. Kartlar böyle söylüyor ve üçüncü kişi de artık hani bundan sonra sizinle uğraşmayı bırakmak zorunda hissedebilir kendisini. Çünkü görüyor ki ne yapsa boş. Yani sizin aranıza giremiyor. Sizin sevginizi bertaraf edemiyor sevgili kova burçları. Biraz kıskanç bir kişi olabilir kendisi. Kupa ası, kılıç dörtlüsü, para yedilisi, Azize kartı ve kılıç ası. Şimdi burada senin iş süreçlerinle ilgili vermek istediğin bir karar var. Belki yurt dışına gitmek istiyorsun, şehir değiştirmek istiyorsun. Çünkü yeni bir yaşam alanı isteyen bir arkadaşım var burada. Yeni bir ev istiyor, yeni bir alanda bir yerde yaşamak istiyor. Bunun için de sanki işimi, eğitimimi, her şeyimi ayarlayıp bunu yapmalıyım diyorsun. Sen geçen sene bir adım atmış olabilirsin veya ondan öncekinde, önceden. Fakat kapı yüzüne kapanmış, bir şekilde başarılı olamamışsın. Ve burada hani şu anda işin maddi boyutunu da düşünüyorsun. Hani bunu yapabilir misin diye. Azize kartı diyor ki sen isteklerini gerçekleştirebilecek potansiyele sahipsin. Bu ihtiyacın olan maddi kaynakları bulabilecek potansiyele sahipsin. Yapman gereken şey doğru kanalı bulup adım atmak. Yani eğer ki yeni bir yerde yaşam kurmak, hem iş hem eğitim veya hani bir şekilde iş ve yaşam, bunu bir şekilde sürdürmek istiyorsan yapabilirsin diyor. Olmamış, kapı yüzüne kapanmış. Çünkü hani bazı şeyleri ihmal etmiş olabilirsin. Bazı şeyleri hesaba katmadan ilerlemiş olabilirsin sevgili Kova burcu. Şimdi artık biliyorsun, nerede hata yaptığını biliyorsun. Çok daha güçlü bir enerjiyle tekrar başvurabilirsin veya hani aynı adımları daha farklı şekillerde tekrar atabilirsin. Şimdi soru cevap yapacağız sevgili arkadaşlar. Aklınızdan, kalbinizden geçen en kuvvetli, en güçlü sorunuzu düşünmenizi istiyorum. Tabii ki soruyorsunuz Melysid sana nasıl ulaşabiliriz diye. Aslında ben aşağıya link koyuyorum ama soruyorsunuz, yine yorumlarınızda görüyorum. Melysid.com web sitemiz, buradan üye olup bize ulaşabiliyorsunuz. Orada bir blog bölümümüz var, onu okuyabilirsiniz. Bir de koçluk bölümü açtım, ona da göz atabilirsiniz sevgili kova burçları. Evet, hazırsak, sorumuzu sorduysak şöyle bir başlayalım bakalım. Kartlar bize neyi işaret edecek sorduğun soruyla bağlantılı olarak. Evet, buradan da klasik tarotla devam edeceğim sen sorunu sorduktan sonra. Bakalım. Değnek beşlisi, kupa üçlüsü, değnek ası. Şimdi evet, başka birisi, yani sevgili Kova burcu, bir noktada üçüncü kişiler yapmak istediğin şeye engel olmaya çalışmışlar ama başarılı olamıyorlar. Bir şekilde sen istediğin yola giriyorsun. Kalbinden geçeni yapmak için o gerekli enerjiyi kendinde buluyorsun diyor. Kılıç şövalyesi, ölüm kartı, değnek kralı, Ve burada bitmiş olan bir süreç var. Aslında o engel olan şeyler bitmiş, çıkmış, gitmiş. Ama zamanında hani o kadar çok belki de seninle uğraştılar ki, o kadar çok hani seni yordular ki hala sanki üstünde enerjileri var gibi hissediyorsun. Aslında şu anda şey gibi seni o kadar da etkileyebilecek konumda değiller. O eskidenmiş, şu an değil ama sen belki hala öyle hissediyorsun. Şu an aslında daha özgürsün sevgili Kova burcu. Kartı atmış bulundum. Azize kartı, kılıç üçlüsü, iki tane geldi. Aşıklar ve kupa dörtlüsü. Evet, bir noktada kader mührünü vuruyor sevgili kovalar. Yani kaçınılmaz olan bir şey var hayatında. Buraya doğru ilerliyorsun. Kader hani böyle hayatımızın belli başlı noktaları olur ya, çok önemli anlar gibi. Kader oraya mührünü vuracak. Burada bir aşk olabilir. Bir aşkın alevlenmesi olabilir. Veya bir hani işe başlangıç yapmak veya yeni bir yere geçmek, yeni bir hayat kurmakla ilgili olabilir. Çok yoğun bir enerji. Bu hani uzun bir zamanın sonucu olarak karşında görünüyor. Kadersel bir dönüm noktasındasın adeta sevgili Kova burcu. Böyle gördüm. Çok da güzel hissettim. Bir şeyler değişiyor ve dönüşüyor. Ve sen bazen bunları belki de fark etmiyorsun. Geçmişle bugün arasında bile çok fazla fark var sevgili Kova burcu. Ve hani bu haftadan itibaren diyeceksin ki evet, kader benim için bir ışık yaktı, mührünü vurdu. Artık ben bundan sonra burada yer alacağım, bunu yapıyor olacağım veya bu kişiyle olacağım gibi bir hissiyat aldım. Evet, yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Bize ulaşmak için melysid.com. Kanalımıza abone olursanız ben de çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.